Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yapmış olduğum kitap alışverişim ulaştı ve koliyi sizinle birlikte açmak istedim. Dilerseniz hemen başlayalım. Şöyle açıyorum hemen. Makas almamışım yanıma, biraz zor olacak sanıyorum açmak ama. Dilerseniz ben şunu açayım hemen, keseyim bir makasla. Daha sonrasında döneyim tekrar. Evet, kolimi açtım ve geldim. İlk kitabım Lovecraft'a ait olan bir kitap. Açık Hava serisi Everest'e ait olan. Türkçesi Hasan Fehmi Nemli tarafından çevrilmiş. Şöyle ince bir kitap. Bu seriden zaten bende birkaç tane daha vardı. Serinin devamı olarak bunlar ilgimi çekti ve bunları aldım. Bunları yaklaşık on lira gibi bir tutara aldım. Bir sonraki yine aynı seriden Nazlı Eray, Ömür Uzatma Kahvehanesi, Seçme Öyküler olarak geçiyor. Minik kitaplar. Bir sonraki yine aynı seriden Orhan Kemal Küçücük. Bu şekilde. Bir sonraki kitabım e, Kainatın Bugüne Kadar Anlatılmamış Gizemli ve Derin Hikayesi, Gizli İlimler Hazinesi, Ömer Faruk İspir tarafından yazılmış olan bir kitap. Lopus Yayınları tarafından basılmış. İçerisinde şöyle görsellerinde olduğu, merak ettiğim, ilgimi çeken konulardan bir kitap olduğu için almak istedim. Bunu da yine kitap yurdundan aldım. Bir sonraki kitabım Zülfü Livaneli ile Gölgeler. Bende olmayan kitaplarından bir tanesiydi Zülfü Livaneli'nin. Bir sonraki kitabım yine uzun zamandır alıp okumak istediğim Leyla'nın Evi. Livaneli'ye ait olan bir kitap. Yine Doğan Kitabevi tarafından basılmış olan bir kitap. Bir sonraki kitabım yine kitap yurdundan almış olduğum Kur'an Astronomi İlişkisi. Doktor Yusuf Alemdar tarafından hazırlanmış. Rağbet Yayınları tarafından basılmış. Kalınca bir kitap. İçeriği de bu şekilde. İlgimi çeken, merak ettiğim konulardan bir tanesi bu da. Astronomi ile ilgili ve e, Kur'an'la da ilişkilendirildiği için alıp okumak istedim. Bir sonraki kitabım Yaşar Kemal, Allah'ın Askerleri. Bunu da okuduğum bir e, kitapta geçiyordu. E, Yaşar Kemal'in okumadığım kitaplarından bir tanesiydi. Bu nedenle merak edip aldım.
Bir sonraki kitabım yine uzun zamandır merak ettiğim kitaplardan bir tanesi. Mumyalar, Yamyamlar ve Vampirler. Avrupa'da ceset, cesetten ilaç yapmanın tarihçesi. Burada da aslında e, genellikle hani Avrupa'da, Batı ülkelerinde genellikle işte Türklerin yapmış olduğu barbarlıklardan ya da işte e, soykırımlardan vesaire bahsediliyor biliyorsunuz ki. Ama burada e, tarihi olarak incelendiğinde e, Avrupa'da yapılmış olan aslında işte soykırımlar olsun ya da işte e, kötü muamele diyelim gibi birçok şeyi ele alan bir kitap. O yüzden e, birçok e, takip ettiğim kişinin, birçok yazarın önerdiği bir kitaptı. Bu nedenle bunu da alıp okumak istedim. Kitap yurdundan aldım bunu da. Bir sonraki kitabım Muhammed İkbal'e ait Kulluk kitabı. Timaş Yayınları tarafından basılmış olan bir kitap. İçeriğini de şöyle göstereyim. İçeriği de bu şekilde. Bir sonraki kitabım TÜBİTAK Popüler Bilim Kitaplarından Sorgulanan Uzay ve Zaman. Metin Arık, Mustafa Sancak tarafından hazırlanmış. E, bilimsel konularda biliyorsunuz hani TÜBİTAK Yayınları oldukça güzel içerikler üreten, e, üretiyor ve e, ilginizi çeken, merak ettiğiniz konular varsa eğer bu tarz konularda da bakabilirsiniz. Gerçekten içerikleri oldukça dolu dolu ve e, sadece bilimle ilgilenen e, profesyonel kişilerin değil de böyle hepimizin, çok bilime yakın olmayan kişilerin bile anlayabileceği bir dilde yazılıyor genelde kitapları. Bu kitap da onlardan bir tanesi. Bir sonraki kitabım da Mustafa Armağan tarafından yazılmış Osmanlı'nın Mahrem Tarihi, Bilinmeyen Yönleriyle Osmanlı Padişahları. İçeriğini de şöyle göstereyim. Bunda da yine görseller var. Yani Osmanlı tarihine farklı bir boyutta bakan bir kitap olduğu gibi yorumlar vardı. İşte daha çok böyle işte mahrem tarihi dediği gibi daha çok bilinmeyen konuların anlatıldığı söyleniyordu. Henüz okumadım ama yapılan yorumlar bu yöndeydi. Bu nedenle bunu da alıp okumak istedim. Bir sonraki kitabım Genç Astronot'un El Kitabı. Bunu oğluma aldım. Avrupa Uzay Ajansı astronotu Tim Peck'in ön sözüyle acemi astronotların tüm bilmesi gerekenler bu kitapta diyor. TÜBİTAK'ın popüler bilim kitaplarından bir çocuk kitabı. İçerisi de bu şekilde.
Evet, ufak oğlum biraz e, uzayla ilgili, gezegenlerle ilgili merakı var. O yüzden ona bu kitapları aldım birlikte okumak için. Kendisi de e, zevkle okuyacaktır bu kitapları. Bir sonraki kitabım yine TÜBİTAK Popüler Bilim Kitapları Dış Uzay, Evrende Büyüleyici Bir Yolculuğa Çıkın diye. Yine şöyle görselleri, müthiş görselleri var içerisinde gerçekten. Bu şekilde bir kitap. Bu kitap da yine uzun zamandır e, almak istediğim, ertelediğim kitaplardan bir tanesiydi. Öklit'in Elemanları. E, Türkçesi Ali Sinan Sertöz tarafından çevrilmiş, TÜBİTAK tarafından basılmış, yine TÜBİTAK bilim, e, popüler bilim kitaplarından. Uzun zamandır basımı yoktu diye biliyorum ve kitap yurdunda basımını görünce hemen almak istedim. Yaklaşık elli lira gibi bir tutara aldım bunu. Bence her kitaplıkta olması gereken kitaplardan bir tanesi diye düşünüyorum. Özellikle hani bu tarz matematik konularına ilgiliyseniz bu şekilde ciltli bir kitap. Arkası da bu şekilde. Bir sonraki kitabım yine oğluma aldığım kitaplardan bir tanesi. TÜBİTAK Popüler Bilim Kitapları Gözleyerek Gökbilim. İç sayfaları da şöyle göstereyim. Bu şekilde. Ve kitap yurdundan son almış olduğum ürün de Gök Atlası. Kitap değil ama yine kitap yurdundan aldım bunu da. Bu e, gezegenlerin konumlarını bulunduğunuz tarih ve saate göre, yere göre, e, pardon, yıldızların konumları ile ilgili olarak size bir e, harita sunuyor. Bunun kullanımı ile ilgili videolar bulabilirsiniz. Yine YouTube üzerinde, internet sayfalarında var. Bunu da yaklaşık on yedi lira gibi bir tutara aldım. Şöyle bir kutusu var. Ve bulunduğunuz noktadan mesela kutup yıldızını baz alıyorsunuz. Bu şekilde ayarlanıyor. Tarih ve saat olarak ayarladığınızda bulunduğunuz işte kutup yıldızını buraya tuttuğunuzda şu şekilde göstereyim, parlıyor sanıyorum biraz materyali, parlak bir materyal. Bu şekilde ve e, burada size e, kutup yıldızını baz aldığınızda diğer e, yıldızların işte hangi galaksi, hangi yıldız, hangi takım yıldız olduğu gibi yerleri gösteriyor. Bu şekilde bir ürün.
Burada kullanımı da şöyle arkasında yer alıyor zaten. Ölçekleri var. Evet, benim için şu anda yapmış olduğum alışveriş bu kadar. Ee, kitap fiyatlarının artışıyla beraber kitap alışverişlerimi biraz daha azalttım. Daha azalıyorum genelde. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese keyifli okumalar diliyorum. Hoşça kalın.